Tr724 YouTube kanalındasınız. Ahmet Kurucan'ın yazdığı Fotoğrafa İyi Bakın başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Cilt cilt Kur'an, hadis, fıkıh, dua kitapları ve bir de Bir İcaz Hecelemesi adlı kitap. Anadolu Haber Ajansı tarafından terör örgütü suç aleti unsuru olarak sergileniyor ve kamuya servis ediliyor. Şahsen bu fotoğrafın başka söze hacet bırakmayacak ölçüde bir dönemi anlatan en iyi fotoğraflardan biri olduğunu düşünüyorum. Haberi gecenin ilerleyen saatlerinde sosyal medyada görünce çok ama çok üzüldüm. Yazık dedim içten içe. Savrulmanın böylesi sözleri döküldü ağzımdan gayri ihtiyari. Daha önce de söylemiştim bu sözü. Hatta bu başlık altında bir yazı da kaleme almıştım. Gerçekten savrulmanın böylesi. Alnı secdeli insanlardan zarar gelmez noktasından Kur'an, hadis, fıkıh ve dua kitaplarının terör örgütü suç delili olduğu noktaya. Üstelik devletin resmi haber ajansı kanalıyla kamuya bunu öykünerek gösterme. Buna savrulma denmez de ne denir? Pekala neden bu kitaplar suç unsuru? İki nedeni var bana göre. İlki tedhiş. Halkta korku uyarmak. İktidarlarını devam ettirmek için ihtiyaç duydukları tek şey bu. Alanım olmadığı için burada bırakıyorum. Özgür ya da her şeye rağmen deyip söz söyleme cesaretini gösteren bazı medya platformlarında konunun uzmanları tarafından kaleme alınan nice yazılar okuyorsunuz. Nice konuşmaların yapıldığı programları izliyor ve dinliyorsunuz. Bunu onlara havale edip hatıralardan bir demet sunarak kaleme alacağım ikinci sebebe geçeyim. İkinci sebep bana göre bu kitapların ortak özelliği. Önce tefsir, hadis ve fıkıh kitaplarını söyleyeyim. Tefsir kitabı merhum Elmalı'nın 10 ciltlik Hak Dini Kur'an Dili adlı eseri. Ehlinin malumudur. Elmalılı bunu Cumhuriyet'in kurulmasının mütakip Atatürk'ün isteği üzere kaleme almıştır. Dirayet tefsirleri arasında oldukça önemli bir yere sahiptir. İkincisi Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace ve Nesai'den müteşekkil 6 hadis kitabının merhum İbrahim Canan tarafından yapılan ve 18 cilt halinde yayınlanan tercüme ve şerhi. Üçüncüsü ise Vehbe Zuhayli'nin 4 mezhebe göre İslam fıkıhı kitabı. Toplam 10 cilt. Hatırlayanlarınız vardır. Gazeteler tirajlarını artırmak için kupon karşılığı hediyeler verirdi bir zamanlar. Zaman Gazetesi de aynı düşüncelerle hediye verme kararı verdi ama o dönemlerin klişe tabiriyle çatal bıçak, tencere tava yerine insanımızın ilim dağarcığına katkıda bulunmak adına bu kitapları tercih etti. Anadolu insanı bunları alır, evlerinin raflarına koyar, okumaz, israf olur. Ayet hadis yazılı kitaplar yerlerde sürünür itirazlarına bir kişi bile okusa değer düşüncesi galip geldi. Telif hakkı sahipleri olan yayın evleri ve yazarlarla anlaşıldı.
Yeniden dizgi ve tabii ki tasih yapılacaktı. Dizgi öncesi bazı yerlere yazar ve yayın evlerinin izniyle ilaveler de konulacaktı. Ben o zamanlar İzmir Ali Ağa ilçesinde resmi vaizlik görevinde bulunuyordum. Bunu yapar mısın teklifi aldım Zaman Gazetesi idaresinden. Hiç düşünmeden kabul ettim. Dinime hizmet için bunu bir fırsat olarak gördüm. Ne demek? Kur'an tefsiri, 6 hadis kitabı ve 4 mezhebin hayatın bütününü kapsayan fıkıh görüşlerini bu vesileyle yeniden gözden geçirmiş, unuttuklarımı hatırlamış, bilmediklerimi öğrenmiş olacaktım. Önceleri Ali Ağa'daki vaaz programıma göre haftada 3-4 gün İstanbul'a gittim geldim. Ali Ağa'ya geri dönerken yanımda dosya dosya, cilt cilt edit ve tasih edilecek kitap formlarını taşıdım aylarca. Gece gündüz bununla uğraşıyordum. Sürmenaj olacağım diye korktuğum anlar oldu. Git gel ayrıca zaman israfına neden oluyordu. Diyanet'ten İstanbul'a tayinimi istedim. İstanbul Kadıköy ilçesine tayinim çıktı. Tayindeki amacım işte bu kitapları zamanında baskıya yetiştirebilmekti. Zira 30 gün dediğin göz açıp kapayıncaya kadar geçiyordu ve gazete her ay bir cilt veriyordu. Hatta hadis külliyatı verirken bir ara her ay 2 cilt verdik. İstanbul'da yaşıyor olmama rağmen hem vaizlik hem kitap editi işini yetiştiremedim ve hiç diri etmeden arkama bile bakmadan istifa ettim. Halbuki vaizlikte önemli bir yere gelmiştim. Bilmem benim bu kitapların suç unsuru olmasındaki sebebi anlattığım bu hatıradan çıkartabildiniz mi? Evet, bu kitapların ortak özelliği Zaman Gazetesi'nin promosyon baskıları olmasıdır. Yoksa başka yayın evlerinin basmış olduğu kitapları hala evlerinin kütüphane raflarında, hala yayın evlerinin satış reyonlarında vardır ve onlar suç unsuru değildir. Yakaran Gönüller diye tercüme edilen El Kulûbü't Daria'ya gelince, bu da yine ehlinin malumu Nakşibendi şeyhlerinden Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretlerinin derlemiş olduğu 2000 sayfayı aşkın 3 ciltlik Mecmuatül Ahsab adını verdiği dua mecmuası vardır. Bu dua mecmuası içinde nice büyük tasavvuf büyüğünün candan, içten, gönülden Allah'a yalvarış ve yakarışları vardır. Bununla alakalı hatıramsa şu, sanırım 1997 yılıydı. İlk umre seyahatimden sonra Hoca Efendi'yi bir vesileyle ziyarete gittiğimde isim isim dostların selamlarını söyledim. Mekke, Medine ile alakalı sorular sordu, cevaplar verdim. Bazı hatıralardan söz ettim. Bir ara dedim ki, dualar yetmedi hocam. Şaşırdı ve ne demek istediğimi sordu. Ben de eldeki dua mecmualarının sadece ibadete odaklanılan o diyarda yeterli gelmediğini söyledim ve ardından şu teklifi yaptım.
Siz her gün Mecmuatül Ahzab'ı okuyorsunuz. Belki dua adabına uygun değil, belki sizi bulunduğunuz manevi atmosferden kopartacak ama yanınızda bir kalem bulunsa ve okurken en cami dediğiniz duanın kenarına işaret koysanız, sonra bunları bir cilt halinde yayınlasak, koyacağınız işaretler, yapacağınız tasihlerle kendi kitabınızın tahrif olmasını istemiyorsanız benimkini versem, bundan sonra ondan okusanız ve bu seçme işlemini onun üzerinde yapsanız dedim. Hiç düşünmeden kabul etti. Yakaran Gönüller adlı bu dua mecmuasının suç sayılma nedeni de işte bu hatırada gizli. Zira o kitap Gümüşhanevi Hazretleri'nin 3 ciltlik mecmuasından yapılan seçmelerden oluşuyor. Pekala suç bunun neresinde? Açık değil mi? Seçme ve derleme işini yapan kişinin Fethullah Gülen Hoca Efendi olmasında. Bir icaz hecelemesi kitabını hiç konuşmaya gerek yok. Fotoğrafa bir daha bakın, kitabın kapağında yazar olarak M. Fethullah Gülen yazıyor. Kitap, Kur'an'ın hem lafzen hem de taşımış olduğu mana ve muhtevanın tarihüstü özelliklere sahip olması itibarıyla mucize oluşunu anlatıyormuş. Ne önemi var, haksız mıyım? Bitireyim. Savrulmanın böylesi de Erdoğan'a ve AKP iktidarına nasipmiş. Ne diyeyim, herkes kendi karakterine göre amel eder. İsra Suresi 84 diyor Ahmet Kurucan TR724'teki köşesinde.